Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öncelikle e, bu fikir geldiğinde ben çok heyecanlanmıştım. E, şükür egzersizi yapma fikri yirmi bir günlük. Ve e, bu videoyu da hemen çektim, size yolladım. Gerçi dün yolladım. E, ve e, hemen bir gün içerisinde bana bu kadar dönüş yaptığınız için çok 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 teşekkür ediyorum. Aslında sonradan şey diye düşünmeye başlamıştım. Bir, birazcık açıklama yapsam da birkaç gün sonra mı başlasam diye düşünmüştüm. Ama gördüm ki o kadar da çok insan e, coşkuyla, istekle okey demişler. O zaman e, benim de durmamın hiçbir anlamı yoktu. Ama şöyle bir güzellik yapabilirim. E, şimdi birazcık açıklama yapacağım. Madem bana bu kadar güzelliklerle döndünüz, e, bu kadar güzel e, cevap verdiniz benim e, isteğime ve e, bu e, hem hem kendim, öncelikle tabii ki kendim, sonrasında da e, sizlere katkısı olması için seçtiğim bu yolda, beni heyecanlandıran bu yolda bana böyle hemen dönüş yaptığınız için, işte şükrüme şükürle karşılık verdiğiniz için benim içimden de ekstra bir şey yapmak geldi. Ee, burada da çok güzel bir örnek oluştu aslında. Ee, biraz biraz sonra anlatacaklarıma da bu örneğimi sunma imkanı oldu. Şu anda geldi aklıma. Ee, birazcık bahsedeceğim ve şöyle, eğer ki bu videoyu daha sonra görecekler olursa eğer, daha sonradan fark edenler olursa onlarla yirmi bir günü tamamlayana kadar devam edebilirim. Böyle de bereketimize bereket katmış oluruz. E, zaten e, benim artık bundan sonraki niyetim şükür egzersizlerine aralıksız olarak devam etmek. Çünkü uzunca bir süredir, e, gerçi uzunca bir süredir diyorum ama yaz tatilinde bırakmıştım e, dön, döndüğüm zaman galiba. Yani bir aydır falan şükür egzersizi e, yapmıyorum diyebilirim düzenli olarak. Yani e, günlük günlük e, bir şeyler başıma geldiği zaman onları yapıyordum ama bir süre ara vermiştim ve e, tekrar başlamak zamanı geldi ve e, artık buna e, hiç ara vermeden yaşantım boyunca devam etmek niyetindeyim. Umarım siz de böyle bir niyete e, başlarsınız. Tabii ki e, belki hani ömrümün sonuna kadar demek belki birazcık zor olabilir ama en azından e, şöyle bir iki aylık, üç aylık, ne bileyim bir senelik bir denemeyle bakalım ne kadar <laughs> e, yani hayatınızdaki değişimleri gördüğünüz zaman zaten bence vazgeçemeyeceksiniz. E, ben ben de e, bu yola şu anda e, karar verdim. E, ve zaten e, ha, e, kısa dönem, kısa süreli hayatımdan hep e, durdurduğum olmuştu. Şu an çok güzel e, bir rüzgar esti de yapraklar döküldü. Ay çok güzeldi. Bu da şükürlerim içine katayım birazdan. E, şimdi şükür egzersizi nedir? Şükür egzersizi hiçbir şekilde şu değildir arkadaşlar. Hepimiz yapıyor, söylüyoruz ya, evet ben de şükrediyorum. Aa çok şükrederim falan diyor benim hep arkadaşlarım her daim. Kimle şükür egzersizi diye konuşsam hep diyorlar ki aa evet evet ben çok çok güzel şükrederim diyorlar. Mesela e, işte çok şükür e, işte hayattayım çok şükür. İşte e, ilerliyoruz hayatta, devam ediyoruz çok şükür, işte verdiklerine şükürler olsun. Aa çok şükür, çok şükür. Böyle bir şey değil yani. <laughs> Ee, ya da ne bileyim işte evim var çok şükür, işte bugün de yiyecek gördük çok şükür. Ee, arkadaşlarım da var, sevenlerim de var çok şükür falan gibi bir şey değil arkadaşlar bu egzersiz. Ee, egzersizin amacı enerjimizi yükseltmek. Bu cepte. Maksadımız enerjimizi, frekansımızı yükseltmek. Bunun için ne gerekli? His gerekli. Hissiz olan hiçbir şeyi egzersizimize koymuyoruz. E, yaratımın en e, güçlü, en önemli ayaklarından biri bu şükür egzersizi. E, ve bu egzersizi hakkını vererek yapacağız. E, çekim yasası diyoruz ya, hep herkes bir çekim yasası, çekim yasası diyor. Çekim yasası her daim, herkes için, istisnasız herkes için her an çalışıyor. Ee, bunu aynen şöyle düşünün. Nefes almadan yaşayamadığımıza göre, e, nefes alıp vermemiz gerektiğine göre yaşamamız için e, çekim yasası bundan hiçbir şekilde farklı değil. E, yaşamamız için çekim yasasının olması gerekiyor. Yani öyle bir evrensel yasa. Çekim yasası olmasaydı zaten hayat diye bir şey olmazdı. Nefes almak diye bir şey de olmazdı. Nasıl nefes alıp vermemiz otomatik, otomat farkında bile değiliz ama alıyoruz. Çekim yasası da biz farkında değiliz ama işliyor. Ee, onu, onun örneğini e, şöyle verebilirim. Ee, ha bu arada hepimizin bir de enerjisel olarak ve frekanssal olarak bir e, genel bir alanı var. E, ve e, hangi seviyedeyse bizim enerjimiz veya frekansımız ona uygun şeyleri hayatımıza çekiyoruz. Yani e, hayatımızdaki insanlar, yediğimiz içtiğimiz yiyeceklerin frekansı ve enerjisi, e, seç, evi, e, yaşadığımız evin semti, e, yaşadığımız komşuların, e, hissettiğimiz ya da altımızda üstümüzde olan komşuların kişilik yapıları e, tamamen bizim frekansımıza ve enerjilerimize göre oluşmuş bir şekilde ya da öyle olan yere biz gidiyoruz. E, hatta yaşadığımız ülkenin frekansı, enerjisi, e, hatta bindiğiniz otobüsün, e, metrobüsün, işte ne bileyim metronun e, içindeki insanların e, frekanssal ve enerjisel bakımdan sizlere e, uygun, sizlerin e, o e, enerjinizin seviyesi neredeyse o seviyelere uygun kişilerle buluşmanızı e, ki böyledir, olmasının sebebi tamamıyla çekim yasası. Um, yani bu, bu ta, böyle olmak zorunda. Çünkü çekim yasası böyle işliyor. Ee, o yüzden de çekim yasası ve çekim yasası çok önemli ve e, çok da güzel bir şey. Ya böylece ben neysem, ben ne hissediyorsam, enerjim neredeyse, frekansım neredeyse ona uygun olasılıkları kendi hayatıma ben çekiyorum. Bu da çok güzel bir şey. Başkasına göre değil yani, kendime göre. Ben ne, bunu, demek ki bunu nasıl hissediyorsam ona göre yaratım yapabilirim. Eğer ki memnun değilsem bunu da değiştirebilirim. Çünkü ben, benim güç bende. O yüzden bu çok güzel bir, bir, bir haber yani. Um, notlarıma bakıyorum. Hafiften biraz not aldım. Heh. Şimdi çekim yasasını şöyle birazcık açıklayayım. E, ama çekim yasasını diyorum, e, şükür egzersizini. Şimdi şükür egzersizlerinde bazı dikkat etmemiz gereken e, hususlar var. E, böyle e, me, me, mesela öncelikle önemini anlatayım. E, <laughs> heyecanlanıyorum <laughs> arada. E, şöyle, şöyle düşünelim. Sevgilimiz var e, ya da eşimiz diyelim. E, eşimize e, her gün gün şükrediyoruz ve bunu ona dile getiriyoruz. Ona diyoruz ki hayatımda olduğun için şükürler olsun. Senin varlığın hayatıma e, zevkime zevk, keyfime keyif, coşkuma coşku, tutkuma tutku, arzuma arzu katıyor ve e, senin gibi bir e, hayatımda olduğu için e, çok şükrediyorum. Tam da istediğim, arzu ettiğim gibi biri olduğun için çok şükrediyorum. İşte ne bileyim... E, enerjin o kadar güzel ki seni görür görmez zaten yüzümde güller açıyor bilmem ne falan gibi şeyler söyleyip eşinize e, her gün böyle e, kadın erkek hiç fark etmez. E, mesela birlikte işe gitmeden önce böyle bir şey söyleyip birlikte işlere ayrıldınız diyelim mesela ve eşiniz e, gün boyunca bu şevkle, bu coşkuyla, bu e, güzellikle, çünkü keyfine, onun da keyfine keyif kattınız, gününe, enerjisine enerji kattınız siz e, şükür halinde olduğunuz için. Ve o da iş yerinde sürekli şöyle şeylerle e, tabii aralarda ya da her daim e, sizi düşünerek acaba ben de eşim için ne yapabilirim e, fikri e, doğacak ve eşi e, mesela ben de eşimi e, yani beni bu kadar mutlu ettiğine göre ben onu acaba neler yapsam? E, belki e, siz eve dönerken bir çiçek almayı düşünecek. E, ya da acaba e, şu hafta sonu şuralara bir kaçamak bir yere mi gitsek deyip e, e, tatil planları yapacak. Veya e, sizin çok hoşunuza giden bir şeyi almak için e, bir, bir yollara başvuracak. E, araştırma yapacak internetten, ne bileyim. Ya da sevdiğiniz arkadaşlarla böyle çok güzel zaman geçirebileceğiniz yemek organizasyonları yapacak. Ama tamamıyla sizin için bir şeyler yapma arzusu doğacak. İşte bu arzuyu doğuran şey neydi? Sizin tamamen ona şükür etmenizdi. Yani şükür etme sayesinde, ona teşekkürlerinizi sunmak sayesinde yine size dönecek olan ve sınırsız, sonsuz olasılıklar alanını açmış oldunuz. Nasıl açmış oldunuz? Siz şükür ederek açmış oldunuz. Yine kendiniz, bunu kendiniz yaptınız. Eşiniz size bunları sağlayacak ama o yani e, sağlayacak dediğim, onun sağlaması imkanını siz yarattınız. Şükürleriniz sayesinde. İşte evren tamamıyla böyle işliyor. Siz e, şükürlerinizle e, e, ne kadar çok memnun olursanız o halinizden, ne kadar çok e, o, o olduğunuz yeri e, böyle e, böyle coşkunuzla, heyecanınızla e, coşturduğunuzda, gümbür gümbür gümbürdettiğinizde işte evren de size aynı eşinizin yaptığı gibi sonsuz olasılıkların olabilitesine alan açacak ve sizin için e, oh, işte Ayşe, Fatma e, bu kadar çok memnun ki hayatından, o kadar çok bana gümbür gümbür enerji yolluyor ki o zaman ben onu daha çok iyi etmeliyim. O zaman ben ona daha çok şunları sunmalıyım, şunları da biraz daha sunmalıyım. İşte ne bileyim, hayatındaki e, o şükrettiğiniz şey neyse, ilişki konusundaysa ilişkileri daha da güzelleştireyim, daha da olasılıklar sunayım. Paraysa e, şükrettiğiniz şey, o zaman birazcık daha para vereyim. İşte olma halinizse, e, kilonuzsa, sağlığınızsa o zaman daha da sağlık vereyim, o zaman daha da güzellikler katayım diyerek sonsuz olasılıklara, sonsuz e, seçeneklere alan açacak evrende sizin için ve peş peşe hediyeleri göndermeye başlayacak. Çünkü siz ona, o ben harikayım, çok iyi hissediyorum ve lütfen biraz daha demiş oluyorsunuz. O lütfen biraz daha alanından size sonsuz alandan e, Bütün olasılıklara, hediyelere açacak ve dahasını ve dahasını ve dahasını göndermeye başlayacak ve devam edecek. Bu katlanarak da devam edecek. İşte bunun için şükür egzersizi çok önemli bir egzersiz. Benim de aklıma tabii ki boşuna gelmedi hep beraber yapmak bunu. Ve göreceksiniz ki hayatınızda zaten yaratımın en önemli asmandan biri olduğu için e, hiç e, e, hafife alınacak bir egzersiz değil. Gördüğünüz gibi ben size aktarırken kendim coşmaya başladım. İşte budur yani önemli olan bu hissiyata sizleri sokabilmek. İşte ondan sonra hiçbir şekilde hayatınızda e, yok yok odaklarında olan insanlar ya da yok yok olan o, olan bir ülkede olmak ya da yokluk e, e, odağında olan arkadaşların et, etrafında olmak, içinde olmak size tırs gelecek, vırıs gidecek. <laughs> Ya da vırıs gelip tırs mı gidiyordu neydi aman? Türkçeleri unutuyorum birçok yerde ama önemli değil. <laughs> E, hiç önemli olmayacak sizin için çünkü havalar nasıl olursa olsun sizin havanız manyak güzel olacak yani. E, sizin havanız gümbür gümbür olacak, sizin enerjiniz başka olacak. İşte insanlar da sizin enerjiniz farklı olduğunda aa, ne, ne, ne kullanıyor bu, ne içiyor, ne, ne yani mesela birinin parfümünü bile bile, bile beğendiğimizde <laughs> ona gidip soruyoruz hangi parfüm kullanıyorsun, ne kadar güzel kokuyor diye. İşte siz o enerjiden yayın yapmaya başladığınızda etrafınızda insanlar sizin için pervane olacak, yanınızda olmak isteyecekler. Eşinizse eşiniz daha çok şeyler yapmak isteyecek. E, işinizse işten daha çok terfi alacaksınız ya da belki kendi işinizi kurmaya geçeceksiniz. Çünkü artık kendinize kendinizin verdiğinin farkına varacaksınız. Ee, gibi gibi gibi. O yüzden haydi gelin. Ee, aa, bu arada birazcık e, şeyden bahsedeyim. Şükür egzersizlerinin e, püf noktalarından ya da işte böyle e, neleri yapıp neleri yap, yani nelere dikkat edeceğimizden bahsedelim. Um, biraz da notlarıma bakayım. Ee, maksadımız enerjimiz, enerjimizi yükseltmek olduğu için e, hiçbir şekilde enerjisini hissetmediğimiz, bizi yükselttiğini hissetmediğimiz şeyi için şükretmiyoruz. Mesela o gün atıyorum eşinize kızdınız, sizi bir, şey, bir konuda rahatsız, gıcık etti. <laughs> O gün eşinizle ilgili şükür egzersizi yapmıyoruz. Ya da çocuğunuz ya da herhangi bir şey o gün sizi rahatsız ettiyse o rahatsızlıktan geleceğiniz için o gün ona şükür etmiyoruz. Eee...
Sizi yani şükretmeye başladınız ve fark ettiniz ki e, çok monoton gidiyorsunuz. E, ya da mesela bir e, günler geçti ve siz e, dediniz ki aa ben bugün şükür egzersizi yapmamışım. Hemen bir şükür egzersizine başlayayım. İşte e, bir e, şey ayakkabım olduğu için, yeni ayakkabı aldığım için çok şükrederim. İşte bugün e, saat e, erken kalktığım için çok şükrediyorum. Sağlıklı olduğum için çok şükrediyorum. E, ne vardı başka? İşte e, işim olduğu için çok şükrediyorum. Para kazandığım için çok şükrediyorum. Aa, bir de ne vardı falan diye böyle e, şükür egzersizi olmaz. E, şükür egzersizini bildiğiniz e, beş dakikaysa o beş dakikanın hakkını vererek e, yaptığımız, böyle gümbür gümbür yaptığımız bir egzersiz olmalı. E, atıyorum e, bir konu bulduk. E, hangi konuyu bulduk? E, eşimizle ilgili işte yine e, ya da sevgilimizle ilgili bir konu bulduk. Ya da hayatımızda bir e, ilişkimiz yoksa da nasıl, gerçi ona mış gibiye sonra gireceğiz. Onu son, bir, birkaç gün sonra ekleyeceğim mış gibilerin egzersizinin nasıl yapılacağını. Şimdilik sadece e, var olan şeylere yönelelim. Aa, yani e, bir şeye başladınız, elinizde olan, zaten sahip olduğunuz bir şeyin şükürlerine başladınız. O e, konuyu bulduğunuz zaman işte atıyorum eşinizse eşiniz, e, e, erken kalkmaksa erken kalkmak, e, ya da sahip olduğunuz çok güzel bir alışkanlığınız, özelliğiniz, onu buldunuz diyelim. O zaman onu e, coşturmak, böyle e, e, damıtmak, damıtmak, böyle onu şey gibi düşünün. Bir elmas madeni bulmuşsunuz e, ve son damlasına kadar onu e, damıtıp o son damlasından bile e, faydalanmaya çalışmak gibi düşünün. E, son damlasına kadar çok kıymetli olduğu için bu egzersiz, bu şükür etmek, onu son damlasına kadar e, değerlendirin. Nasıl mı? E, şimdi ben bir örnek vereceğim. Mesela e, havadan bahsedeceğim bugün. Çok güzel güneşli bir hava var. E, ve güneşli günlere bayılıyorum. Güneşi gördüğüm zaman bir kere yüzüme kocaman bir gülümseme e, oluyor. Çünkü e, içime böyle e, bir mutluluk, bir sevinç, e, bir coşku, bir enerji, bir sıcaklık katıyor güneşim. Canım güneşim, varlığın için sana şükürler olsun. Zaten e, sıcaksın. Zaten o sıcaklığın içime o kadar güzel işliyor ki içim böyle kabarıyor, coşuyor.
Ve resmen o gönderdiğin ışınların her, her birini sanki beni kucaklamışsın gibi hissediyorum ve bayılıyorum sana. O kadar güzelsin ki benim canım güneşim. Varlığın için şükürler olsun. Şu güzelliklere güzellik kattığın için, şu e, karşımda gördüğüm dağın berraklaştırdığın için, görüntümü netleştirdiğin için sana şükürler olsun. E, rengarenk olmasına evrenin e, alan tuttuğun için ve onların renk, yani renklerine sen renk kattığın için, o güneşinle, ışığınla e, renkleri görmemi sağladığın için sana şükürler olsun. E, Az evvel şöyle rüzgarla beraber o güneşin ışığının o yaprakların üzerine gelerek o yaprakların o üzerlerindeki bütün detayları görmeme alan tuttuğun için ve onu görmemi sağladığın için sana şükürler olsun. E, güneşin vurup bir taraftan işte şu gördüğüm karşımdaki ağaçların mesela bir tarafından e, parlayıp böyle güneşi gördüm, bir tarafından da gölgesiyle e, bana iki şekilde e, çok güzel um, böyle manzara yarattığın için, böyle detaylar yarattığın için resmen e, sanki resim yapmaya geçeceğim şu an, bu kadar e, Picasso'nun e, algısına geçirdiğin için, geçirmeme bana destek olduğun için sana şükürler olsun canım güneşim gibi e, bir şey bulduğunuz zaman bunu üç, beş, on cümleyle e, coşturmanız, onu hissiyatına iyice girene kadar, mesela ben şu an girdiğim gibi beni çok güzel hissettirdiği gibi güneş, sizin de bunu e, bulana kadar, bu alana gelene kadar, bu enerjiye çıkana kadar bunu devam etmenizi istiyorum. E, ve göreceksiniz böyle güne başladığınız zaman neler neler mümkün, neler neler hayatınıza çekmeniz mümkün ve özellikle ilişkilerde problem olan insanlara da bir öneri buradan tüyo. Eğer ki ilişkilerinizde e, kadın erkek hiç fark etmez, erkekseniz e, eşiniz için, sevgiliniz için, kadınsanız da yine eşiniz için, yani erkek arkadaşınız için ya da kocanız için şükürlerinizi ona sunduğunuz zaman, sunmasa, ona söylemeseniz bile kendiniz onun için şükür etmeye, onun güzel yönlerini görmeye başladıkça ve bunu suladıkça ilişkilerinizde neler mümkün diyorum. İlişkileriniz muazzam güzel yerlere gelecek ve hiç hayatınızda hayatınızda tahmin edemeyeceğiniz, etmeyeceğiniz mükemmelliklere ulaşacak ve dahasına dahasına ulaşacak ve alan açılacak. İlişkileriniz tamamıyla dönüşecek. Kötü giden ilişkileriniz artık kalmayacak. Bunun size garantisini verebilirim ama bu egzersizi hakkıyla, layıkıyla yaptığınız zaman ve bunu seçtiğiniz zaman olacaklar e, harika olacaklardan ben sorumlu değilim.
<laughs> Dermişim. Olacaklardan ben sorumluyum. <laughs> Olacaklardan siz sorumlusunuz. Sorumluluğunuzu elinize alın, yaratım gücünüzü elinize alın. Bu da yaratım gücünüzü en güzel şekilde elinize alma egzersizi. Bunun için zaten sonrasında bana da şükredebilirsiniz yani. Ve e, değişimleri lütfen günlük olarak ne değiştiyse hayatınızda o gün sabah ve lütfen ha e, önemli olan şeylerden biri de egzersizi sabah yapmanız çok önemli. Çünkü sabah oluşturuyoruz olasılıkların hayatımıza gelmesini. Lütfen akşamdan yapmayın. Öğlen falan da yapmayın. Sabah uyanır uyanmaz bunu bir alışkanlık haline getirin. Kendinize e, verebileceğiniz en güzel hediye bu. E, sabah uyanır uyanmaz başlayın. Ben sabah bu arada e, sabah yedi, yedide uyanıp e, ondan sonra biraz şükürler egzersizi yapıp şöyle biraz uzanayım deyip uyudum. Ama ondan sonra şimdi yeniden elbette e, daha e, sizin için hazırlanıp biraz da e, biraz zaman geçmiş olabilir bugün ama bundan sonra sabah erkenden kalkıp bunu böyle yapacağım. E, bu bir alıştırma şey olmuş oldu bu ilk günüm için. Bundan sonrasında da e, tamamıyla e, sabahları kalkıp hemen videolarımı da ekleyeceğim. E, siz de lütfen değişen ne varsa e, farkındalığa girin hayat gün içerisinde ve e, lütfen aşağıda notları alın. Gördüğünüz gibi siz bana döndüğünüzde, siz hemen o ben de varım, ben de varım dediğinizde e, bana be, ba, bana e, bu enerjiyi verip beni yüreklendirdiğiniz için benim coşkuma coşku, benim heyecanıma heyecan, e, keyfime keyif katmış olduğunuz için ben de sizin için daha fazla ne yapabilirim diye düşünüp işte bu açıklamalı e, videoyu çekmeye geçtim. E, workshop falan yapmadan tamamıyla ücretsiz bir şekilde bunu, çünkü bana o enerjiyle geçirdiniz. Bunu siz yarattınız. O yüzden e, tabii ki en başta da ben e, bu fikrimle ben e, bu olaya yaratmış oldum. Siz de benim yaratmama, yaratmalar katarak, e, güzelliğe güzellikle eşlik ederek işte böyle kuantum alanında, matrix alanlarında olasılıklar alemine açılmış olduk. Bakın enerji şu an o kadar çok e, e, akmaya başladı ki ellerim e, karıncalanıyor. Muazzam bir şekilde bir enerji de akması oluyor. Bir taraftan da şifalanıyoruz. Çünkü sesim her daim burada. <laughs> Bunu da unutmayalım. E, yani herkesin kendi e, enerjisi ni parlatmış oluyoruz. Yani benim şu an o kadar iyi hissediyorum ki kendimi, bütün enerji akımı e, olmaya başladı bütün bedenimde. Bunun için de çok şükrediyorum. Şimdi çok uzun olduğu için bir sonraki videoda şükür yapacağım. Bu açıklaması olmuş oldu. Bunu da bir, bir şekilde e, YouTube Kanalıma da koyacağım. E, buradan da her daim izleyebilirsiniz. E, haydi gelin şimdi şükür egzersizimize başlayalım ve bunu hayatımızda hiç e, bitmeyen, e, yani her daim yer alan, e, çünkü biz değerliyiz, çünkü biz çok önemliyiz ve hayatımızın yaratıcıları bizleriz. Evrenin e, bireyselleşmiş hali olduğumuza göre, evrenleri yaratan zeka, güç bizim içimizde olduğumuza göre işte o gücü istediğimiz gibi kullanmayı da e, bu şekilde e, ispatlamış, kendimize göstermiş ve yaratımlarımızın sorumluluğunu elimize almış olacağız. Şimdi hepinizi öpüyorum ve diğer videoma geçiyorum.